Evet sevgili dostlar, hepinize selamlar, hepinize merhabalar. Asgari ücrette %30'luk bir artış meydana geldi. Dün itibariyle açıklandı, Sayın Cumhurbaşkanı açıkladı. Bu arkadaşlar gerçekten çok az bir rakam. Yani insanlar, asgari ücrete çalışanlar nasıl geçinecek? Gerçekten kafalarda soru işareti. İşveren tarafı bile şok oldu yani. O kadar söylüyorum sizlere. Dün bu haber sonrası da vadeli tarafta bir alım iştahı oldu bir anda. Sabah saatlerinde açılışla birlikte de yükseliş hareketleri meydana geldi. Ee, Bu %30'luk artış gerçekten çok az. Yani asgari ücretle nasıl geçinecek? Gerçekten soru işareti. Acaba maaşlarını işveren kendisi mi arttıracak? Yani örnek veriyorum, daha önce Çalışma Bakanı e, kimse, pardon, hatta Cumhurbaşkanı yardımcısı olması lazımdı. Biz kimseyi tutmuyoruz. İsteyen istediği rakamı verebilir gibi bir söylemde bulundu. Bunun e, açıklaması da şu oluyor. Biz %30 veriyoruz. Siz isterseniz %50'lik zam personelinize artış yaparsınız. Tabii birçok patron bunu yapmaz. Ama insaflı patronlar elbette artışları düzeltebilir. Gerçekten büyük şehirlerde yaşamak sıkıntı oldu arkadaşlar. Aslında hükümetin veya işte büyükşehir belediyelerinin destek verip insanları kırsala, tarıma, hayvancılığa yönlendirmesi gerçekten çok harika bir strateji olabilir. Ancak bununla alakalı pek bir çalışma piyasalar tarafında yok. Yani ekonomi tarafında, hükümet tarafında da maalesef böyle bir çalışma yok. İstanbul'da da kiralar zaten 15 binden aşağıya çok zor yani. İnsaflı bir ev sahibine denk gelirseniz anca 10 bin gibi bir rakama denk gelir. Onun dışında 7-8 bin lira, hadi 26 alın, 25 alın. Yani bu rakamlara yaşamak gerçekten ciddi boyutta zor sevgili arkadaşlar. Ve bunun daha evvelinde ve ben de çevremde görüyorum. Daha zam artışları olmadan birçok kişi ürünlere vesaire zam yapmaya başladı. Gerçekten bu da tuhaf. Yani asgari ücretli maaş daha Şubat ayında alınacak ama insanlar şimdiden ürünlere zam yapmaya başladı. Çok çok garip bir sistem içerisinde ilerliyoruz. Her neyse, bunu kenara atıyorum. Bunun etkisiyle birlikte vadeli tarafta bir alış oldu. Dolar kurunda bir hareket oldu yukarı yönlü. Endekste de bu sabah itibariyle açılışla birlikte yukarı yönlü hareketleri gözlemledik. Enflasyonda acaba düşüş hareketleri sürecek mi? Olacak arkadaşlar. Enflasyonun %50 olduğu, %45 olduğu yerde siz maaşlara %30 zam artış verirseniz zaten otomatik olarak enflasyon bir önceki yıla göre otomatik olarak gerilemiş olacak. Ve bununla birlikte de faizler acaba düşer mi algısı piyasalarda bankacılık öncüsünde piyasalarda alım iştahı gerçekleştirdi. XU100'de zaten dün video çekmiştim, hatırlarsınız. 9500'lerden ben tepkinin geleceğini bekliyordum. Daha erken geldi. Güzel de oldu. Birazdan zaten onu da hep birlikte inceleyeceğiz. Dolar kurunda benim beklentim 36 kısa süre içerisinde sevgili arkadaşlar. Zaten Merkez Bankası raporunda da 42 lira gibi bir beklenti vardı. Ben 36'lı seviyelerin yakın zaman içerisinde kanalda kanal direncine gelerek kendini göstereceğini düşünüyorum. Bir de ons altın tarafına bakalım arkadaşlar. XAU USD'ye bakalım.
Evet, spot tarafta da görüldüğü gibi çok farklı bir görüntü yok. Bizim kanalda yönüne devam ediyor arkadaşlar. Seviyeleri buraya bırakalım. Aşağı hatta destek 2566 dolar, zirve ise 2710. Bu hat aralığında gidiyor. Haber akışlarına göre burayı izlemeye devam edeceğiz sevgili dostlar. Yani bu da ons altın tarafında çok ciddi boyutta bir olumsuzluk yok. Ta ki 2564 aşağı yönlü kırılana kadar. 2564'ler kırılırsa 2452'lere kadar gerileme meydana gelebilir. Hep birlikte izleyeceğiz sevgili dostlar. Şimdi bir de gram altına bakalım. Gram altın biraz can çekişiyor ancak ons altında yükseliş meydana gelmese bile 42 lira gibi bir beklenti var 2025 yılı sonu dolar tarafında. Yani onun bile en azından ben 7 lira gibi bir rakama tekabül ediyor %25'lik. Yani ben gram altında 3850-4000 civarında bir 2025 kapanışı bekliyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. O tarafta da gram altın tarafında da 2869 destek sevgili arkadaşlar. 3052'li hatlar bizim direnç bantlarımız olarak karşımıza çıkıyor. Bu aralıkta zaten sıkıştığını da gözlemliyoruz. Hep birlikte izleyeceğiz arkadaşlar neler olacak. Şu anda dediğim gibi piyasalarda öyle ciddi bir haber akışı yok. Bunun seyrini hep birlikte görmüş olacağız. Şimdi bir de Borsa İstanbul tarafına bakalım. Yani Borsa İstanbul tarafında hisse özelinde seçimler çok önemli şu anda. Yani hisse bazlı seçimler yapmanız gerekiyor sevgili arkadaşlar. Bakın gap'li bir açılış görseli var burada günlükte. Benim resmimde sevgili arkadaşlar. Kırılım var mı? Bir ona bakacağım. Aynen kırılım da var. Geri gap'i alır mı bilemiyorum. Ancak şu an için al sinyalleri mevcut. Günlükte. Şunu bir kapatayım arkadaşlar. Şunu açalım. Evet. Yani tahminimce 10 binlere kadar bir hareketin gelme ihtimalini ben yüksek buluyorum. Tabii ki onaya inip onay alsa daha da güzel olacak. Ancak daha önce örnek veriyorum. Bakın şuradaki gap'i almadan, bakın gap'ler alınmadan mesela patır patır çıktığını da görüyoruz. Başka bir grafik açayım şöyle. Evet. Dolar bazlı grafiği açtım. Dün arkadaşlar hatırlarsınız buralardan bir tepki gelmesini beklediğimi söylemiştim. Şu bantlardan. Bu bantlardan geldi zaten. Çok da güzel oldu. Şu anda yine yeni bir direnç bandında şu aralık, bakın burası.
Evet. Hatta ben biraz daha aşağıları bekliyordum ama 290'lara kadar buranın üzerinde kapanış yaparsa, yani ciddi bir satış yemezsek 290'lara kadar bir hareket gerçekleşecektir diye de düşünüyorum. Yarınki kapanış önemli. Yani bugünkü kapanış değil de yarınki kapanış daha önemli. Yani yarın mesela 281 doların üzerinde kapanış alırsak 290'lara kadar yön akışı gelebilir. Bunun altını çizeyim. Kırılım var mı? Evet, kırılım da var. Bakın şöyle güzel bir kırılım da var arkadaşlar. Yani benim şahsi düşüncem bu tarz kırılımlar olduktan sonra bir yükseliş hep meydana geliyor. Mesela buradaki düşüş sonrası da. Görüyor musunuz? Güzel bir ivme var. Yani 290 dolarları bekleyebiliriz. Perşembe yani yarın da arkadaşlar Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararı var. Faizin düşmesi bekleniyor. Yani düşmese daha iyi olacak aslında ama düşmesi bekleniyor. Düşerse benim tahminimce biraz daha piyasalara alım gelecek. Özellikle bankacılık özelinde ve 290'ların gelme ihtimalini ben yüksek buluyorum. Bakalım hep birlikte göreceğiz neler olacak. Dediğim gibi direncimiz 290. Şu anda yarın itibariyle biraz daha alıcılı kapatırsak 290'ların gelmesinin yolu açılmış olacak. Yani zaten endeks dipte arkadaşlar. Yani yeni bir hikaye lazım. O da faizlerin düşeceği hikayesi. Faizlerin düşüşüyle birlikte endekste iki yukarı bir aşağı şeklinde ilerleyeceğimizi düşünüyoruz. Ben aynı şekilde söylemlerimde devam ediyorum. 2025 itibariyle 14.000, 15.000 civarlarında bir kapanış alabiliriz diye düşünüyorum. Çünkü faizler çok yüksek. Gerilemesiyle birlikte bir ivme hareketi özellikle BIST 100 endeksinde görme ihtimalimiz yüksek. Evet, endeksle alakalı söyleyeceklerimiz de bu şekilde. Şuradan tekrar Türk lirasına dönelim arkadaşlar. Evet, grafik daha da oturdu. Az önceki gibi değil herhalde. Aynen. Evet, şu an grafik daha da oturdu. Bir saniye şuradan Türk lirasını alalım arkadaşlar. Bakalım yine aynı mı? Evet, herhalde düzeldi. Yok, hala aynı. Hala aynı arkadaşlar. Değişen çok. Ya GP alacak diye bir şey de yok yani. Tekrar 9600'lere inecek diye bir kayda da yok. Onu da söyleyeyim. Yani kesinlikle öyle bir şey olacak diye kimse bir şey söyleyemez. Daha önce de mesela burada almış mesela. Tamam, tekrar ivme yapıp tekrardan bir gerileme görebiliriz. Yani o eski dönem gitti. Yani ben bir şeyler kaçırdım mı? Hayır, borsada artık bir şeyler kaçırdım mı dönemi yok arkadaşlar. Fırsat hep gelecek yani. Bunun altını çizeyim. Ve hisse özelinde analizler yapmayı da unutmayın. Bilginiz olsun. Evet, 20 tane de düşeni kıran hisse var. İsteyenler bakabilir. Aksen mesela, Garan, Goodyear, Kardemir B, İşkeyo mesela. Bunlar hepsi arkadaşlar düşeni de kırmış. Sizler de bir bakabilirsiniz. İçinden beğendiğiniz vesaire olur grafiksel anlamda. Bir bakın, inceleyin. Hoşunuza gider gitmez siz bilirsiniz. Benim taramamda bunlar çıkıyor. Ekstra olarak da bunu da paylaşmak istedim.
Evet, dediğim gibi benim şahsi fikrim endekste 10 binlere kadar yönümüz şu anlık açık. Dolar bazlı da açık. Hep birlikte izleyeceğiz sevgili arkadaşlar. Ancak bıraktığı gapleri sonra tekrar alabilir. Onun da altını çizeyim. Dikkatli olun. Hisse özelinde incelemeler yapın. Şu anlık dediğim gibi görseldeki yön yukarı. Yarın da TCMB var. Faizlerin düşmesi beklentisiyle 10 binleri görme ihtimalimiz yüksek.